Bu bizim kovanlarımızdan elde ettiğimiz ilk hasat. Evet.
Bizim hatamız.
Amonyak diyorlar. Var mıydı amonyağı? Biz şeker veriyoruz. Niçin şeker veriyoruz? Şu anda bizim kolonilerin çoğalma dönemi. Erkan, geçen günkü videoda Hüseyin Bolt'un rekorunu kırdın diyorlar. Straforlar ne içinmiş biliyor musun? Onu sordum. Şu anda dolu yağıyor sanki. Şu anda birazcık stresliyim. Abi ne yapacağız?
Yüzüne biraz.
Yüksel Hoca'yı arar mısın? Hakikaten nasıl bitecek bu seremoni? Ölü taklidi yapsam mı? Arkadaşlar bakın dedikodu oluyor. Gidin lütfen. Şöyle çömelsem mi? Ne yapsam?
Su iç abi.
Yeni bir günden herkese merhabalar sevgili dostlar. Kovanlarımızın yanına geldik. Erkan'la birlikte bugün arılarımızın şerbetleme işlemini yapacağız. Şimdi birazdan kıyafetlerimizi giyeceğiz ve körüğümüzü yakacağız. Bir önceki denememizde körüğü tam yakamamıştık. Onun çok iyi yanması gerekiyormuş. Duman çıkmasının sebebi de arıların hırçınlığını almak, yanına gittiğimiz zaman sakinleşmesini sağlamak. Ben bir önceki şerbetlemede gelememiştim. Erkan iki kere şişlenmiş, bir ayak bileğinden bir de kolundan. Şimdi neden öyle bir hata yaptığını ve neden arılar tarafından saldırıya uğradığını birazdan kendisi de paylaşacak bizimle. Bu arada arılarımıza niçin şekerli su veriyoruz? Şerbet dediğimiz bildiğimiz beyaz şekerle suyun karışımı 1/1 oranında. Şu anda arılarımıza her bir kovana yarım litre şekerli su veriyoruz. Bunu neden verdiğimizi uygularken sizlere öğrendiklerimizi aktaracağız. Erkan'cığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Bu da çok duygusal bir an benim için. Bu bizim kovanlarımızdan elde ettiğimiz ilk hasat. Erkan bir önceki şerbetleme işlemini yaparken polen tuzaklarını açtı. Ama şu anda çiçek ve bal sezonu olmadığı için çok az olmuş. Onu kapattık. Bir denemek için açmıştık. Bu kadar çıkmış. Bir bu kadar da kendisine çıkmış. Bu benim payıma düşen kısmı. Yani kovanlarımızdan ilk hasadımızı yapmış olduk. Polen hasatımızı yapmış olduk. Sen bir anı yaşamışsın. Onu paylaşır mısın bizimle?
Evet. O gün çıkardım işte, yaş polen yiyin diyorlar. Daha önce hep kurusunu yemiştim ben de. İşte balın üzerine biraz döktüm. Kızıma götürdüm. Bak dedim, biraz da öksürüyor. İşte bu şey, balın üzerine kek döküyorum dedim. Kurabiye döküyorum dedim. Tadına bakmak ister misin? İsterim dedi. Bir kaşık verdim. Baba güzelmiş dedi. Bir kaşık, bir kaşık, 4 kaşık yedi.
Oh maşallah, şifa olsun.
Ya bir de şifa olsun. Bir de çok hoşuma gitti tabii böyle. Poleni almışım getirmişim falan böyle. 2 kere şişlenmişim. <laughs> Birinde spor ayakkabıyla gittim. Spor ayakkabı üzerine arıcı pantolonu giyiyoruz ama spor ayakkabıyla o çorabın altında küçük bir kısım kalıyor pantolonun altında. Arı oradan affetmemiş, yakalamış.
Affetmedi.
Hakkıdır. Benim hatam. <laughs> Arıya yazık oldu. İkincisinde de işte o sırada telefon çek, işte bilgilenmek için bir şeyler yap derken eldivenle kıyafet arasında şurada bir boşluk kalmış. Şuradan içime girdi. Hala şiş hatta. Öğreneceğiz yavaş yavaş. Bunlar böyle şey, şifa olsun diye.
Yandı mı çok?
Yanmadı aslında da sadece biraz şişti, kabardı. Onun dışında bir acısı, ağrısı çok fazla, yani bir şey yok. Olacak şeyler.
Evet.
Bizim hatamız.
Amonyak diyorlar. Var mıydı amonyak?
<laughs> Amonyak abi.
<laughs> Amonyak yok, şey yaparız.
Ürettik abi.
<laughs>
<laughs> Amonyak bir şey sürmedim abi. Şey değil.
Eyvallah.
Direkt kendiliğinden bıraktım. Vücut kendi antijenini oluştursun.
Hı hı.
O şekilde geçsin dedim. Geçen sefer bir de körüğü yakamamıştım. Körüğü nasıl yakarız diye biraz daha araştırdım. Şimdi evde normalde çayını demlediğimiz, bildiğimiz mis gibi kokan ada çayları.
Ya abi şimdi insanlar diyecek yani onları <laughs> biz burada kendimiz çayını içmeye bulamıyoruz.
Ada çaylarını işte koyuyorum şimdi içine dal dal. Zaten uzun zaman önce almıştım. Kurumuştu. Ara sıra içiyoruz akşamları. Çok seviyorum ben.
Hı hı.
İçine biraz da iyi yansın diye çam kozala, çam çırası koyalım dedim.
Çırası.
Şimdi birazdan deneyeceğiz. İnşallah yanar bugün. Kıyafetlerimizi giyip hadi gidelim.
<laughs> Hadi bakalım. Kısaca şeyden de bahsedelim. Şimdi sevgili dostlar, biz şeker veriyoruz. Niçin şeker veriyoruz? Şu anda bizim kolonilerin çoğalma dönemi. Yani aslında şu anda bal hasat zamanı değil. Yani işçi arıların polen topladığı ve bal ürettiği bir zaman değil. Koloniyi besledikleri ve bir çoğalma dönemi. Hep duymuşsunuzdur ya, biz bu sene işte kovanlarımızı çoğaltamadık. Biz bu sene işte çok fazla kovan arı kaybettik. Kış çok soğuk geçti vesaire derken burada aslında kovanlara iyi bakılmadığı zaman koloniler ölüyor. Yani şu anda yaptığımız şekerleme işlemi sadece koloniler güçlensin ve güçlü yavrular çıksın diye verdiğimiz beyaz şeker ve suyla karıştırmış olduğumuz bir gıda desteği, bir besin desteği. Çünkü şu anda havalar daha yeni yeni ısınmaya başladı. Yeteri kadar çiçek yok, yeteri kadar nektar yok, yeteri kadar polen yok. Bakın polen tuzağını açtık. Normalde bir su bardağı dolması gerekirken yarım çay bardağı bile polen çıkmadı. Şekeri bal zamanı, arılar polen toplarken, nektar toplarken vermemek lazım. Çünkü verdiğiniz zaman bu sefer zaten ne yapıyor? Arı şekerini bulduğu için dışarı çıkıp polen bulma ihtiyacı hissetmiyor ve ne oluyor? Balımızın şeker oranı, glukoz oranı yüksek olmuş oluyor. Yani balın kalitesi düşüyor. O yüzden yapmış olduğumuz uygulamaların zamanlaması çok önemli. Tüm bu bilgileri hocamızdan öğrendikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Şöyle bir örnek verebilir miyiz burada?
Tabii.
Normalde bebekler anne sütüyle besleniyor. Anne sütü yetmediğinde ne yapıyoruz? Takviye ek anne sütüne yakın besleyici mamalar alıyoruz. Arılara da şu an bu mamayla besliyoruz ki ta ki ek gıdaya geçene kadar. Yani dışarıdan kendi yiyeceklerini getirene kadar.
Evet.
Şimdi anne sütü yok. Arıya mama vermezsek arı nasıl hayatta kalacak? Nasıl güçlenecek?
Birazdan görüşürüz sevgili dostlar. Erkan, geçen günkü videoda Hüseyin Bolt'un rekorunu kırdın diyorlar.
Ama videonun başında abi şey demiştim hatırlarsan, ben hızlı koşarım.
Kendini biliyorsun.
Evet abi, şuradan şurası işte 50 metre desen 3 saniyede falan koştum. <laughs> Şahitlerim var.
<laughs> Şahitlerim var.
Şey dikkatini çekti mi? Benim araştırmacı gazeteci özelliğimi hiç yitirmemem. Panik anında bile çekimi düşünmem.
Peki neden kaçıyorsun deyip benim arkamdan koşman.
Ben seni çekmek için artık o noktadan sonra ben sakinle...
Tabii ki.
Peki senin ben korkmadım aslında komiklik olsun diye koştum demen.
Evet. Ben komiklik olsun diye koştum.
<laughs> Ya şey gibi oldu bu. Tam bir motivasyon, arıcılık motivasyon kanalı olduk. Neden? Yani şimdi dostlarımız diyecek ki yani bunlar yapıyorsa biz hayli hayli yaparız diyebilirsiniz. Bak abi önden yaklaşmıyoruz.
Tamam, yandan abi.
Yandan mı? O yine tam yanmadı sanki ya.
Yine tam yanmadı ya da bitti mi acaba içindeki?
Her bir kovana yarım litre koyuyoruz. 250 gram şeker, üstüne de su. Yani tam olarak yarı yarıya.
Kovanı arkadan açıyoruz.
Aynen.
Şöyle aç. Kapağımızı yana koyduk. Çıtalarımız sağda. Şuraya doğru açıyoruz. Arılarımızı gördük.
Evet, bence o artık bak mesela şunların temizlenmesi gerekiyormuş. Onlar BALMUMU.
Tamam. Şerbetimizi dökelim mi abi?
Evet. Şerbetimizi dökerken dışarıya taşırmamak gerekiyormuş. Başka kovanlar tarafından ne dedin? Yağma mı dedin?
Yağma olabilir dedi hocamız. Buraya araya çıta atalım şimdi. Tahta parçası atalım.
Evet, içine dal parçaları atıyoruz ki arılar şerbetin içinde boğulmasınlar.
Tamam herhalde. Kapatalım mı? Abi bir kenar alabilirsin.
Şu an çok fena savunmaya geçtiler.
Al istersen.
Bu straforları çıkartabiliriz.
Tutar mısın şurayı?
Straforlar ne içinmiş biliyor musun? Onu sordum. Kışın kovanın sağına ve soluna bir strafor konuluyormuş ki içeride ısı izolasyonu sağlansın diye. Şunu alalım ya. Bu poşet bitmiş abi. Sana zahmet. Bir tutabilir misin?
Şu biraz sanki plastik yamulmuş gibi.
Kaldırsana bir abi sana zahmet bezi komple.
Tabii ki. Şunu dökeyim mi?
Ha, dök pardon. O el demiri bence bu işe yarıyor abi. O el demirinden edinelim.
Evet. Spatula gibi olan değil mi?
Sıyırmak için evet. Tamam. Bunu kapatabilirsin abi. Bence diğerlerini de temizleyelim.
Tamam.
Bunları da atmıyoruz. Bunlar da kıymetli, orijinal, gerçek BALMUMU.
Şimdi poşet.
Oh, bunda dünyalar var. Bak buralarda çalışıyorlar. Düzen bozuluyormuş. Bunu dışarı bıraksak herhalde bulurlar yollarını.
Olur. İçeri girerler tekrar. At istersen abi, önüne doğru.
Sese bak ya.
Şu an içime girmek için
Can mı atıyorlar?
evet. Hem
Şu anda bayağı bir streslendiler yalnız ha.
duman var bunlar.
Kapatalım. Eyvah eyvah. Şu anda dolu yağıyor sanki.
Evet, yani koyarlarsa. Abi biliyorsun ben iyi koşarım da sen kendin biliyorsun.
Şu anda birazcık stresliyim. Tamam çocuklar, tamam.
Bence yavaş yavaş.
Şeyleri alma şansın var mı?
Şişeleri mi? Evet. Gidiyoruz beyler. Tamam. Dağılabilirsiniz.
Evet.
Lütfen.
Şu an her yerim arı.
Kötü bir niyetimiz yoktu. Lütfen.
Gel abi.
Abi ne yapacağız?
Yüzüne biraz. Bunlarla şimdi oraya gidersek çocuklar var orada.
Şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Yüksel Hoca'yı arar mısın? Hocam Tolga'yı sardılar.
Bir güdük ölecek.
Hakikaten nasıl bitecek bu seremoni?
Bence biraz
Ölü taklidi yapsam mı? Arkadaşlar bakın dedikodu oluyor. Gidin lütfen. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten şu anda ne yapacağız?
Geçen gün bu kadar yoktu. Biz kaçarken.
Yani şu son kovan birazcık agresif oldu. Onu yaksana abi gerçekten. Sakinleşsinler ya. Tam anlamıyla yakarsak belki bir faydası olur mu? Şöyle çömelsem mi? Ne yapsam?
Su iç abi.
Tam çömeliyorum.
Evet. Şöyle de bir şey yapsak.
Bence eninde sonunda giderler ya.
Öteki tarafta çocuklar var şimdi.
Tam tam dağılıyorlar. Arılar. Beyler. Tamam anladık. Güçlüsünüz. Bakın gittik. Kovanınızın yanından da uzaklaştık. Yeter artık. Gidin yolunuza ya. Gidin şekerli su için bir şey yapın.
Şöyle bir şey yapsak.
Ne yapayım, ne yapsak? Evet sevgili dostlar, kamerayı kapatıyorum. İzleyip vakit ayırdığınız için sonsuz teşekkürler sevgili dostlar. Ben bir 10-15 dakika böyle sakin bir şekilde dikilip bu arıların başımdan gitmesini bekleyeceğim. Bilgi paylaşım videolarımız devam edecek. Öğrendiğimiz her bilgiyi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Biz çok keyif alıyoruz. Umarım siz de çok keyif alıyorsunuzdur bu serüvenden. Eğer maceralarımızın devamını merak ediyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı günler.